Hepimiz biliyoruz. Dünyaya geldik bir şekilde ama birçoğumuz gafletten dolayı, birçoğumuz da çok alakadar olmadığımızdan dolayı bu kainata niçin gönderildiğimizi çok merak etmedik. Mesela ben kendimden örnek verebilirim. yirmi iki yirmi üç yaşlarına kadar bu konularla hiç ilgilenmedim. Yani Süleyman'ın şu anda işte otuzunda bulduğu hidayeti ben yirmilerde bulmuştum. O da mesela gaflet içinde yaşıyordu, ben de gaflet. Yani şöyle bir amacım yoktu. Ya ben niye yaratıldım? Bu eller niye böyle? Ben niye üzülüyorum? Neden bu kadar duygularım var? Değil mi? Ya benim niye bir annem var mesela? Ben niye bir ağaçtan olmadım yani, değil mi? Hiç düşündünüz mü öyle bir şey yani? Ya hakikaten biz niye bir elma gibi olmadık? Yani düşünsene, bir insan ağacı var. O insan ağacının dallarından böyle meyveler gibi niye çıkmadık? Niye bir annemiz var? Neden babamız var? Neden kardeşimiz var? Neden ablamız var? Yani böyle şeyleri sorgulamadık. Dedik ki yani kendi kendimize bu yaratılışın amacını da araştırmadık. Ya ben niye üzülüyorum? En ufacık bir arkadaşım bir tanesi suratıyla trip yapıyor, üzülüyorsunuz değil mi? Niye böyle yaratıldım? Yani böyle azıcık suratını asıyor bir arkadaşınız. Bunu mesela evliler bilir. Tam kapıdan çıkarken hanımın bir laf söyler mesela, günün zehir olur. Niye böyle oluyor yani, değil mi? Yani bu hadiseler benim vücudumda ve vücudumun dışındaki yaşadığım kainatta neden bu kadar hassas dengeler var? Ben niye ağlıyorum? Değil mi? Ben niye hasta oluyorum? E niçin küçücük çocuklar ölüyor? E neden yaşlanıyoruz? E benim bu vücut elbisem neden değişiyor? Gibi binlerce soruyu sormadık. Ne yaptık? Doğduk, değil mi? Hemen biraz yaşımız büyüdü. Büyür büyümez bizi okula verdiler. Bütün amacımız önce çiziklerle başladı hayat mücadelemiz. Çizdik yani. Hatırlarsınız. Hepimiz çizdik. A yapabilmek için yani. Çizdik çizdik bir sayfa, iki sayfa. Düşünsene bu kadar yüksek teknolojiyle yaratılmış tabiri caizse bir insan düşünün. Çizik çizdirdiler bize yedi yaşında. A. Sonra Ali Top al, değil mi? Sonra Sibel'e aşık ol. Bu böyle devam etti yani şeyler lise döneminde. Peki neydi bizim amacımız? Yani bu istidatlarımız, kabiliyetlerimiz var ama biz ne yapacaktık bunlarla? Çok üzerinde hakikaten durmadık. İlginç bir şey. İşte bu konuların ne olduğunu anlamamızı sağlayacak okuyacağımız ders. Yani bizi Allah neden yarattı ve neden bu kadar duygularla, manevi cihazatla, maddi cihazatla donattı ve kainat neden bu kadar hareket halinde? Neden biz yaşlanıyoruz? Bütün bunların soruların cevaplarını dokuz emiri anlatarak veriyor. Bismi Sübhanehu bu ön girişten sonra. Ey gafil nefsim!
Senin hayatının gayesini, hayatının mahiyetini, hayatının suretini, hem hayatının sırrı hakikatını, hem hayatının kemali saadetini bir derece anlamak istersen bak. Senin hayatının gayelerin icmali dokuz emirdir. Kaç tane madde inceleyeceğiz? Neymiş bu dokuz? Benim hayatımın neymiş? Gayesi, amacı, yaratılış nedenim. Birincisi şudur ki, çok dikkat edin diyeyim, gelene gidene bakmayın. Hiçbir faydası yok. Benle ilgilenin. Ben sizi görüyorum başkalarına baktığınızı. Hani öğretmen öğrenciyi nasıl fark eder? Hemen bakıyorsun, ulan bu kim lan, uzun şöyle tipe bak nasıl gelmiş herif diye. Mevzu kaçıyor o esnada. Sonra o tiplere bakın yani. Burada takılmayın. Dokuz tane madde inceleyeceğiz. Bir neymiş? Birincisi şudur ki, senin vücudunda konulan duygular terazileriyle, bakın bu tabirler çok önemli. Senin vücuduna konulan duygular terazileriyle. Terazi ne demek? Tartı. Peki ne işe yarıyor? Neye tartıyor? Ne anlıyoruz tartıdan? Dengeyi mi anlıyorsun tartıdan? Sen tartıya çıkma yani. Düşünsene adam tartıya çıkmış denge. Kaç kilosun diye ona bakmıyorum. Dengede miyim ona bakıyorum yani. Böyle değil. Yani biz şunun kilosunu anlamaya çalışıyoruz değil mi? Diyoruz ki ya bak üç kiloymuş. Yani terazi aslında bizim bununla alakalı bilgi edinmemizi sağlıyor. Ağırlıkla. Metre neyi sağlıyor? Ya yine bununla alakalı bilgi ediniyoruz değil mi? Ya diyoruz ki işte üç santimmiş, beş santim büyüklüğündeymiş. Yani bizim terazi diye kullandığımız bu ölçü birimleri etrafımızdaki varlıkları anlamamızı sağlıyor. İnsanın vücudunda konulan duygular terazileri. Neymiş terazisi insanın? Duygular. Hani dedik ya insan neden böyle yaratıldı? Duygularımız ne vazifesi görüyormuş? Terazi. Terazileriyle neyi tartıyoruz? Neyi anlıyoruz? Neyi hissediyoruz? Rahmet-i ilahiyenin, Allah'ın rahmetinin hazinelerinde iddihar edilen, o konulan, yerleştirilen nimetleri tartmaktır ve külli şükretmektir. Bir, Cenab-ı Hak bu kainata bizim için sınırsız sayıda nimet vermiş. Şimdi arkadaşlar duygularınızı kaldırın. Duygusuzuz. Hiçbir duygumuz yok. Yani görme, işitme, lezzet alma, tad alma, lez- hissetme hiçbir şey yok. Şu kainattaki nimetleri fark edebilir miydik?
Bizim için bir anlam ifade eder miydi? Hiçbir şey. Hiçbir şey. Yani ne göz zevkimiz var, göz göremiyoruz. Ne ses zevkimiz var, kulakla işitemiyoruz, değil mi? Ne bunları idrak edebilecek bir hissiyatımız var, hiçbir şeyden lezzet alamıyoruz. Öyleyse nimetlendirildiğimizin farkında olabilir miydik? Hayır. Ama Allah bize bu nimetlerden istifade edebilecek duygular terazileri vermiş. Mesela göz vermiş. Gözle baktığınız zaman siz gökyüzünün o masmavi güzelliğini gördüğünüz gibi Cenab-ı Hakk'ın gökyüzüne çizmiş olduğu bulutlarla o manzaraları da seyrediyorsunuz. Aynı gözle annenize bakıp annenizin o şefkatini gördüğünüz gibi aynı gözle bir meyvenin güzelliğini de seyrediyorsunuz. Yani göz terazisiyle Cenab-ı Hakk'ın şu kainata koymuş olduğu bütün o güzellikleri ne yapıyorsunuz? Anlıyorsunuz. Sonra sesler. O kulağınıza giren bütün o mükemmel seslerle, kuşların sesleriyle, cırcır böceklerin sesleriyle veya da bir arkadaşınızın sesiyle veya bir babanızın, annenizin veya oğlunuzun, kızınızın sesiyle sesin ne kadar büyük bir nimet olduğunu fark ediyorsunuz. Verilmiş dille bu bir terazi, bu teraziyle Cenab-ı Hakk'ın yaratmış olduğu lezzetleri tadabiliyor. Ne kadar büyük bir nimet içerisinde olduğunuzu fark ediyorsunuz. Limonu ısırdığınız zaman farklı, bir elmayı ısırdığınız zaman farklı lezzet aldığınızdan dolayı sizin için bir lezzet denilen hakikatin yaratıldığını fark ediyorsunuz. Bunları fark edince ne oluyor insan? Yaratılış gayesi. Öyleyse ben bu kadar nimetlendirilen, bu kadar ikram edilen bir insan olarak bana nimet veren ve ikram eden Allah'a karşı öyleyse külli bir şükretmem gerekiyor. Doğru mu? İşte insanın vazifesi neymiş? Birincisi bu duygular vasıtasıyla nimetlendirildiğinin farkına varıp onun karşılığı olarak bu nimetleri verene şükretmek. Birinci vazife neymiş bu? Külli şükrü hatırlatın, bunu da okuyacağım. İkincisi, senin fıtratında vaaz edilen, senin yaratılışında sana yerleştirilen, vücuduna, ruhuna konulan cihazatın anahtarlarıyla, ikinci tabir neydi? Anahtarlarıyla Esma-i Kutsiye-i İlahiye'nin gizli definelerini açmaktır. Zat-ı akdesi, yani Allah'ı o esma ile tanımaktır. İkinci sorum geliyor. Allah'ı, zatını görmemiz mümkün mü? Peki Allah'ı zatıyla tanımamız mümkün mü?
Peki Allah'ın zatını bilmemiz, onu görmemiz mümkün olmadığı halde, peki onu tanımak için kainata gönderildik. Öyleyse görmediğimiz ve bilemeyeceğimiz bir tanı yaratıcıyı nasıl tanıyabiliriz? Mümkün mü? Değil. Ama Allah madem bizi kainata kendisini tanıttırmak için göndermiş, bize ne vermiş? Dikkat edin burada fıtratımıza. Ne koymuş? Bir anahtar koymuş bize. Bu anahtarla ne yapıyoruz? Dikkat edin. Şimdi soruyorum. Sizler acıktığınız zaman bir acıkma hissi hepimiz hissediyoruz değil mi? Peki açlık hissi bize neyin varlığından haberdar ediyor? Bir rızkın varlığını haberdar ediyor değil mi? Öyleyse bir rızık varsa ne vardır? Rızık veren vardır. Öyleyse bana, beni bu kainata gönderip beni rızıklandıran yaratıcının bir özelliği nedir Şahin? Allah rezzaktır, o zaman rızık vericidir. İşte insan kendisine konulan o emanet olan hissiyatla bakar kainata, kainattaki varlıklardan Rabbinin esmasını tanımaya başlar. Mahlukatın herkesine görülen bu şekiller, bu görmüş olduğu mükemmel renkler Cenab-ı Hakk'ın mülevvin olduğunu, yani en güzel boyayla boyayan olduğunu, musavvir olduğunu, en güzel şekille şekillendiren olduğunu, bari olduğunu, her şeyi uyumlu yaratan olduğunu, rezzak olduğunu, rızık verici olduğunu, ikram edici kerim olduğunu, şefkatiyle rahmet sahibi olduğunu, Rahman olduğunu biz ne yapıyoruz? Anlayabiliyoruz. İşte bizde bu duygular, bu özellikler olmasa biz kainata bakıp Rabbimizin esmasını bilemeyiz. İkinci gayemiz neymiş? Kainata bakıp kainattaki o faaliyetle esmayı görüp o esma ile Rabbimizi tanımak. Ne diyoruz tanıma neticesinde? Benim Rabbim şefkat sahibidir. Benim Rabbim kerem sahibidir. Anlaşılıyor değil mi? Benim Rabbim şekil vericidir. Benim Rabbim hayat vericidir. Benim Rabbim öldürendir diyerek mahlukattaki görülen tasarrufatı esmasına intikal ediyoruz. Anlaşıldı mı? Bu da iki, üç. Şu teşirgahı dünyada mahlukat nazarında Esma-i İlahiye'nin sana taktıkları Esma-i İlahiye'nin tasarrufatı var, tecellisi var. Ne demek bu? Bunun üzerinde kısmen duralım. Mesela benim vücudum da aynı bir çiçeğin vücudu gibi yaratılmış değil mi? Çiçekte şekil var, bende şekil var mı? Var. Öyleyse musavvir, Allah'ın şekil verici esması çiçekte tecelli ettiği gibi bende de tecelli ediyor. Yani kainatta ne tecelli ediyorsa esma olarak Allah'ın esması, ünvanları, aynısı kimde tecelli ediyor? Bende de, insanda da tecelli ediyor.
Şu teşirgâh-ı dünyada mahlukat nazarında Esma-i İlahiye'nin sana taktıkları garip sanatları ve latif cilvelerini bilerek hayatınla teşhir ve ishar etmektir. Hani bazen böyle hissedersiniz, böyle bir marka giyersiniz, değil mi? O markayı göstermek için böyle hayli çaba sarf edersiniz. Değil mi? Bu telefonunuzda olur, işte giydiğiniz şeyde olur. Böyle şeyler biz, biz onunla ne yaparız? Övünürüz. Üzerimizde onun şurada böyle küçücük bir etiketi vardır. Bizi o havaya sokar, değil mi? Yani böyle bir o ayıp edersin, var Lee Cooper. Sen de hatta arkadaşını görünce vay Ray-Ban gözlükler. Hep o böyle küçücük yazılar, küçücük markalar böyle sizin böyle kişiliğinizde değişikliğe yol açar. İşte burada ise diyor ki asıl senin üzerinde öyle bir marka var ki, öyle bir etiket var ki o nedir? An be an üzerinde tasarruf eden Allah'ın esmasının tecelliyatı var. Sen bu hayatı yaşarken sabah uyandığından akşam yatana kadar, kainatta yürürken sana bahşedilmiş nimetlerden istifade ederken de ki ben Allah'ın sanat eseriyim. Yani üzerine düşen dandikten, kumaş parçalarından veya da ayağına giydiğin deri parçalarından oluşmuş ayakkabılarla övünme. Sen senin üzerinde tecelli eden Allah'ın esmasıyla iftihar et. Ve o şuurla yürü. Yani ben Allah'ın sanat eseriyim de. Dördüncüsü lisan-ı hal ve kalinle. Ne demek? Hal, beden dilimiz. Kal, konuşmamız. Lisan-ı kal ve halinle Halık'ının, yaratıcının dergâh-ı rububiyetine ubudiyetini ilan etmektir. Ne demek bu? Kulluğumuzu. Bu ne demek? Yani şu kainatın içerisinde kafanıza göre hareket edemezsiniz demek. Bu kainatın bir yaratıcısı varsa, güneşe bir vazife verdiyse, aya bir vazife verdiyse, ineğe bir vazife verdiyse, değil mi? Bu, bu kadar mükemmel özelliklerle yaratmış olduğu insanı ise başıboş bırakmaz. Mutlaka ona da bir gaye, bir amaç, bir program verecektir ki bu İslamiyettir. İşte bu İslamiyet'in kuralları bu kainatın yaratıcısının bizden yaşamamızı istemiş olduğu o kanunlar manzumesidir. İfade edebiliyor muyum? Yani diyemezsiniz ezan okunduğu zaman gelmiyorum diye. Anlaşılıyor değil mi? Yani o yasaklara bunu yaparım Allah'a haşa takmıyorum diyemezsiniz. Dersiniz de kısa süreli olur. Daha sonra çok şiddetli bir azap ile karşılaşırız. İnsanın peki vazifelerinden bir tanesi neymiş? O ubudiyeti takınmak. Yani Allah'ım sen ben bu kainatta nasıl yaşamamı istiyorsun? Ben öyle yaşayacağım demek o kulluğun icra edilmesi, hayata geçirilmesi. Beşincisi, Nasıl ki bir asker padişahından aldığı türlü türlü nişanları resmi vakitte takıp padişahın nazarında görünmekle onun iltifatat-ı asarını gösterdiği gibi sen dahi Esma-i İlahiye'nin cilvelerinin sana verdikleri çok önemli. Letaif-i insaniye muruasatı, o insana ait o güzel istidat ve duygular süslemeleriyle bilerek süslenip o şahidi ezelin Allah'ın nazarı şuhud ve işhadına görünmektir. Ne demek? Mesela sizler cömertsiniz değil mi? Tahmin ediyorum şöyle düşünüyorsunuz. Ben zaten cömert bir insanım. Hayır, öyle değilsiniz. Allah'ın cud esması, yani o cömert olan Allah'ın esması sizin üzerinize tecelli ediyor. Cenab-ı Hak sana ona İslami noktada sen de cömert ol ey kulum dedi bize. Biz cömert olursak Cenab-ı Hakk'ın o cömert esmasının tecelliyatını biz izhar ediyoruz, ortaya koyuyoruz, gösteriyoruz. Yani biz iyilik yaptığımız zaman, biz misafirimize, arkadaşımıza ikram ettiğimiz zaman aslında yaratıcımızın bizim üzerimizde tecelli eden o esmasını ortaya çıkartmış oluyoruz. Bu vesileyle cömertlik yapmayan, yardım etmeyen, ikram etmeyen insanlar Allah'ın o esmasının, tecelliyatının görünmesine mani oluyorlar. Anlaşılıyor mu? Çünkü Cenab-ı Hakk'ın esması o bizim istidatlarımızda da, o duygularımızda da tecelli ediyor. Biz göstermiyoruz. Bu da yapmadığımız vazifelerden bir tanesi. Şimdi şu kısmı da okumayacağım devamını. Sadece şunu okuyacağım. Hani külli şükretmek dedik ya arkadaşlar. Bu nasıl olur? Bakın soru şöyle geliyor. Allah bu kadar nimet veriyor. Eğer desen şu külli hadsiz nimetlere karşı nasıl şu mahdut, sınırlı, cüz'i şükrümle mukabele ederim? Aklınıza geliyordur. Yani elhamdülillah demek yetiyor mu mesela? Değil mi? Yetiyor mu acaba? Elhamdülillah diyorum, yetiyor mu? Yani her an bana hava veren, nefes veren, vücudumdaki bütün zerreleri hareket ettiren, galaksileri çeviren, benim gibi bütün mahlukatı besleyen, terbiye eden, hastalıklarıma şifa veren, ihtiyaçlarımı karşılayan, benim için milyonlarca büyüklükteki güneşi her sabah çıkartıp değil mi, ısı ve ihtiyaçlarımı karşılayan bir Allah'a karşı sadece elhamdülillah demek yetiyor mu? Yani bir insan olarak düşünmek lazım bunun karşılığı ne olmalı diye. El cevap.
Külli bir niyetle, hadsiz bir itikatla bu küllü şükür, şükür yerine getirilebiliyormuş. Neymiş? Küllü bir niyet ve hadsiz, sınırı olmayan bir itikat. Nasıl? Mesela nasıl ki bir adam, bu misale çok dikkat edin. Beş kuruş kıymetinde bir hediye ile bir padişahın huzuruna girer. Ve görür ki her biri milyonlara değer hediyeler makbul adamlardan gelmiş, orada dizilmiş. Kendinizi düşünün, adamı yerine koyun. Elinizde ne var? Beş kuruşluk bir hediye. Beş kuruşluk bir hediye. Padişahın yanına gidiyorsunuz. Bir bakıyorsunuz ki padişahın etrafında öyle insanlar var ki inanılmaz hediyeler getirmişler Erhan. Değil mi? İnanılmaz hediyeler getirmişler. Çok dikkat edin. Onun kalbine gelir. Hepimiz böyle düşünürüz değil mi? Benim hediyem hiçtir. Beş kuruşluk hediyenin o kadar büyük hediyeler karşısında bir değeri olur mu? Olmaz. Ve aklına gelir o adamın, benim hediyem hiçtir. Ne yapayım? Birden der, ey seyyidim, bütün şu kıymetdar hediyeleri, hepiniz hediye getirmişsiniz. Bütün şu kıymetdar hediyeleri kendi namıma sana takdim ediyorum. Çok ilginç bir çıkış bu, dikkat edin. Kendi namıma sana takdim ediyorum. Çünkü sen onlara layıksın. Eğer benim iktidarım olsaydı bunların bir mislini sana hediye ederdim. Şimdi çok basit bir misal veriyorum. Bir tane küçük bir çocuk gelse, siz hakikaten padişahın yerine koyun kendinizi. Herkes size böyle altınlar, elmaslar, zümrütler her şey getirmiş. Bir tane de çocuk geliyor. Küçücük bir tane kendisi kibrit kutusundan ve herhangi bir şeyden bir oyuncak yapmış. O da diyor ki işte bana, Uğur abi ben diyor, bunu da benim diyor gücüm bu kadar. Elimden gelen bütün imkanlar bu. Ben de sana bunu yaptım. Elimden gelseydi, ne derler, maddi imkanım olsaydı ben bu getirilenlerden daha güzellerini sana verirdim dese. Herhalde siz de benim gibi çok etkilenirdiniz, değil mi? Hatta o gelen bütün milyarlarca hediyeden daha değerli görürdünüz onu. Hatta onu öperdiniz, değil mi? Sarılırdınız. Çünkü o sizin kalbinizin çok derinliklerine gitmiş bir şeyler söylemişti. Yok ki hiçbir şeyi. Sana hiçbir şey yokken bir şey vermesi bu en değerlidir. Bir kırık çöp bile olsa. İşte üstadımızın verdiği örnek bu. Son satırlar, dikkat edin. İşte hiç ihtiyacı olmayan. Kim o? Allah. Hiç ihtiyacı olmayan. Ama üzerinde durun biraz. Hiç ihtiyacı olmayan. Hiç ihtiyacı yok. Hiç ihtiyacı olmayan ve raiyetinin, halkının dereceyi sadakat ve hürmetlerine alamet olarak kabul ettiği hediyelerini kabul eden o padişah. Hiç ihtiyacı var mı?
Ne için kabul ediyormuş hediyeleri? Sadakati, bağlılığı anlamak istiyor. Hürmeti görmek istiyor. İtikadı görmek istiyor. Çok önemli burası. O padişah o biçarenin o büyük külli niyetini ve arzusunu ve o güzel ve yüksek itikat liyakatını en büyük hediye gibi kabul eder. Aynen öyle de. Bitiriyorum. Çok dikkat edin. Vurucu yer burası. Aynen öyle de aciz bir kul. Hepimiz. Var mı elinizde sermayeniz? Hiçbir şey yok. Yani kendi almış olduğumuz nefesten bile habersiziz. Acziyetin sınırlarını zorluyor, zorluyoruz. Vücudumuzdaki bu elementler, tabiri caizse atomlar nasıl çalışıyor bilmiyoruz. Hücrelerden hiç haberimiz yok. Galaksiler nasıl dönüyor bilmiyoruz. Hiçbir şey bilmeyen bir cehalet içindeyiz. Aciziz değil mi? Ama Rabbimizin huzuruna duruyoruz. Çünkü biliyoruz ki o bize çok nimet vermiş. Hadi bu kadar verdiği nimetlere öyle bir teşekkür et ki Allah senden razı olsun. Öyle bir teşekkür et. O teşekkür neymiş onu öğreneceğiz şimdi. Aynen öyle de aciz bir kul namazında ettehiyyatü lillah der. Ne acayip bir şey değil mi? Bak Allah'ın rahmetine. Kul namazda ettehiyyatü lillah der. Hepiniz diyorsunuz değil mi namazda? Ne dediğinizi biliyor musunuz? Bakın şimdi onu öğreneceğiz. Ettehiyyatü lillah. O Allah'ın huzuruna çıkmışız. Hem de sonsuz aciz ve fakir bir halde biz de Allah'a nimetlerine karşı bir teşekkür etmek istiyoruz ama hiçbir şey yok. Hiçbir şeyimizin olmadığını bilen Allah, hiçbir şeye ihtiyacı olmayan Allah bize diyor ki bakın öğretmiş peygamberiyle ettehiyyatü lillah de. Külli bir niyet değil mi? Hadsiz bir itikat ile ettehiyyatü lillah der. Yani bütün mahlukatın, çok önemli, bütün mahlukatın, hayvanların, bitkilerin, meleklerin, cinlerin, bütün insanların. Burasını çok dikkatli dinleyin. Hayatlarıyla sana takdim ettikleri ubudiyetleri, hediye-i ubudiyetlerini ben kendi hesabıma sana takdim ediyorum. Eğer elimden gelseydi onlar kadar tahiyeler, hediyeler sana takdim edecektim. Hem sen onlara hem daha fazlasına layıksın deme anlamına geliyor ettehiyyatü lillah. Ya ne diyorsunuz? Ettehiyyatü lillah deyince Allah'ım sen biliyorsun ki benim elimde avucumda hiçbir şey yok. Ama niyetimi ve kalbimi de biliyorsun.
Benim elimden gelseydi bu kainattaki bütün mahlukatın lisanı hal ve lisanı kal ile yapmış oldukları bütün hamdleri, şükürleri, tebrikleri, teşekkürleri kendi namıma sunardım. Yok aciz ve fakirim ama sen bu niyetimle sunmuşum gibi kabul et Allah'ım. Dediğiniz anda hiçbir şeye ihtiyacı olmayan Allah, senin o fakirlik ve acizliğinle elinde hiçbir şey olmadan yapabileceğin tek şey niyetin, o niyetini vermiş gibi kabul ediyor. İşte şu niyet ve itikat pek geniş bir şükrü küllidir. Nebatatın tohumları ve çekirdekleri de aynen onların niyetleridir. Öyleyse biz ne yapacağız arkadaşlar? O tahiyyata oturduğumuz zaman ettehiyyatü lillah dediğimiz an hangi şuura gireceğiz? Bu şuura. Fakir bir insan sonsuz rahmet sahibi Allah'ın huzuruna çıkmış ve ettehiyyatü lillah diyor. Anlaşıldı mı mesele? Evet, El Fatiha.